Bismillahirrahmanirrahim. İnnel ladina kafarû sevâun aleyhim e enzertehum em lem tunzirhum la yu'minun. Küfre saplananlara gelince onları uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir. Onlar ne yapmazlar? İnanmazlar küfre saplanmışsa onlar inanmaz. Katamallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala absarihim hışavetun ve lehum azabun azim. Allahu Teala onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Bir adam, bir insan, bir kadın küfre saplanmışsa, o küfürde inat ediyorsa, ondan dönmeye niyeti yoksa, Allahu u Zülyalar Hazretleri onun kalbini kulağını ne yapmıştır? Mühürlemiştir. Artık mühürledikten sonra gerisi sıkıntı olur. Gözleri üzerinde de bir perde vardır onların. Bir şeyi ne yapmazlar? Duymazlar, görmezler, hissetmezler. Onlar için büyük bir azap vardır. Onlar için büyük bir azap vardır. Kim için? küfre saplananlar için yani Allah'a isyanda inat eden için büyük bir azap vardır. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ insanlardan inanmadıkları halde Allah'a ve gününe inandık diyenler de vardır. Yani her önüne gelene her ben Müslümanım diyene inanmayın diyor allah Teala. Ama biz her önümüze gelene değil her tipine baktığımızda evliye demeye başladık. Ama Allahü Teala bakın dikkat edin diyor. İnanmadıkları halde sizi görürken biz inandık diyenler de vardır diyor. Uyanık olun. Dikkatli olun. İnanmayın. <laughs> Yuhadi'un Allah'a vellezine amenu ve ma yahtaun illa enfusuhum ve ma Bunlar Allah'ı ve müminleri aldatmaya çalışırlar. Oysa sadece kendilerini aldatırlar da farkında değiller. Bir insan inanmadığı halde inandım oyunu oynarsa diyor ancak kendisini aldatır. Yani dünya ile hiçbir şey sınırlı değil. Bu dünyanın neyi var? Ahireti var. Ahirette ne var? Hesap var. Hesabı görecek kim? allah Teala. Kulun yanında olacak kim? Yine allah Teala. Ya hakim de aynı, savcı da aynı. Kararı verecek tek yer Rabbimin makamı. Rabbim imanlı kullarından saydığı kullardan olmayı nasip eylesin. Fi kulubihim maradun fezadehumullahu maradan ve lehum azabun elimun bima kanu yeksibun. Kalplerinde münafıklıktan kaynaklanan bir hastalık vardır. Allah da onların hastalıklarını artırmıştır. Söyledikleri yalana karşılık da onlara elem dolu bir azap vardır. Bir adamın, bir kadının, yani bir insanın kalbinde münafıklık varsa elim dolu bir azap vardır. Münafıklığın sebebi de yalandır diyor. E bugün baktığımız zaman Yalan artık insanların para kaynağı olmaya başladı. Yalanla, dolanla, daravere ile geçimini sağlayan insanlar çoğalmaya başladı. Demek ki bize bir şey dediler. La ilahe illallah de yerin cennet. Sen cennete gireceksin ama bunu Allah demiyor. Allah Teala "La ilahe illallah" diyenin cennete gireceğini söylemiyor. "La ilahe illallah"ın gereğini yapanın cennete gireceğini söylüyor. Diyenin değil, gereğini yapan. E bizim Müslümanlara "La ilahe illallah" dediğin zaman insanlar işin tamam. Bizim Müslümanlarda hem "La ilahe illallah" dedikten sonra her türlü naneyi etmeye başladı. Ne de bizim hoca efendi dedi ki La ilahe illallah de senin yerin cennet. Bak böyle bir şey yokmuş demek ki. Ve izâ qîle lehum la tufsidû fil erdi qâlu innemâ nehnu muslihûn. Bunlara yeryüzünde fesat çıkarmayın denildiğinde biz ancak ıslah edicileriz derler. Bakın bugün de dünyada olay çıkaranlar biz demokrasi, adalet, düzen getireceğiz diyenler değil mi? Bak aynısı. Fesat çıkaranlar bunların daha kendileri. O zaman bir Müslüman bir fasıkana yapmaz, sevgi bağlamaz. Muhabbet bağlamaz. Muhabbet bağlamazsa bir Müslümanın ailesi kendi her türlü şeyiyle, yaşam tarzıyla, muhabbetiyle, konuşmasıyla, izlemesiyle, yemesiyle, içmesiyle bunlara ne yapamaz? Sevgi bağlayamaz. Ama bugün iki tane insan gitse yan yana hangisi Hristiyan, hangisi Müslüman belli değil. Bakın hangisi Hristiyan, hangisi Müslüman ayırt etmek zor. Ve izâ qîle lehum âminû kemâ âmenen nâsu qâlu enü'minu kemâ âmenes sufâ. Elâ innehum humus sufâ'u velâkin lâ Onlara insanların inandıkları gibi siz de inanın denildiğinde ise biz de akılsızlar gibi iman, iman mı edelim derler. İyi bilin ki asıl akılsızlar kendileridir fakat bilmezler. Bugün İslam'ın gereği olan hayır hasanat, yardımlaşma, koşuşma, destek verme insanlarla iyi geçinme denildiği zaman ben enayi miyim diyor kazandığımı harcayayım diyor. Verim diye. Oysa sahabe-i bütün variyetini İslam uğruna harcamıştı. Bugün birine bir şey, bir gariban gördüğümüz zaman bir şey alacak yerde, ona destek verecek yerde ne diyoruz? Biz enayi miyiz? beraber mi kazandık enayi gibi ben diye para mı vereyim ona? Bakın aynen Allah-u Teala'nın uyardığı gibi biz enayi miyiz diyor. وَإِذَا لَقُوا الَّذ۪ينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا اِنَّا مَعَكُمْ اِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَحْسِعُونَ İman edenlerle karşılaştıkları zaman inandık derler fakat şeytanlarıyla münafık dostlarıyla yalnız kaldıkları zaman şüphesiz biz sizinle beraberiz biz ancak onlarla alay ediyoruz. Biz ne dedik bu ayetin karşında? Biz siyaset ilmini iyi biliyoruz. Gittiğimiz yere göre takılırız. Ne diyoruz? Oğlum gittiğin adama göre, yere göre neredeyse adamların nabzına göre şer, şerbet ver. Ona göre hayatın yaşa. Gittiğin yere göre uyum sağla. Ne diyoruz? Mesela genelde ne derler? camilere atanan imamlar için ya buraya geldinse burada halkın düzenine kültürüne uy ya ben gelip senin düzenen senin kültüren senin yaşam tarzına uyduktan sonra ya senin yaşam tarzın İslam'a tersse peki ben de burada gelip doğrusunu anlatmayacaksam, sana uyacaksam, caminin ne anlamı var? imamın ne anlamı var? Ama biz ne diyoruz? Geldiğin zaman oğlum bu düzene uy, sen bizim düzeni bozma, hoca efendi sesini çıkarma. Sen ana millet içer, yer, faiz yer, zina yapar, kıldır namazın, işe bak zaten cemaatte yok. Süs olsun diye ne yaptık? Cami yaptık. Gerçekten çevreye bakın, bütün mescitler camilerin yapılma amacı süs olsun diye. Başka bir şey yok. Süs. Yani cami yaptırdık içi boş. Mescit yaptırdık içi boş. İmam atadık içi boş. Cemaat geldi içi boş. Bakın aynen ayette dediğim gibi. hepsi süs. Desinler. Desinler ki bakın işte falanca mahallede bir cami yaptırmışlar. 3-4 kat bir avize koymuşlar. 2-3 milyon. Ama içine baktığın zaman boş odadan başka bir şey değil. Ancak ahirette kendimizden davacı mekanlar yaptırma yarışına girdik. Ülâikellezîne işterev balâlete bil hüdâ fe mâ rabihat ve ma kanu işte onlar hidayete karşılık sapıklığın satın almış kimselerdir. Bu yüzden alışverişleri onlara kar getirmemiş, sonuçta doğru yolu bulamamışlardır. Eğer bir insan doğru yolu bulmuşsa nedir? Kardadır. Doğru yolu bulmamışsa zarardadır. Bunun sağ, solu, lemi, cimi yok. Meselhum ke meselil ladhi istawqada nara falamma adha'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi bukmun umyun fahum la yarji'un Onların durumu geceleyin yanan ateş yakan kimsenin durumuna benzer. Ateş tam çevresini aydınlattığı sırada Allah ışıklarını yok ediverir ve onları göremez. Bir şekilde karanlıklar içinde bırakıverir. Onların diyor dünyada fasıkların, sahtekarların, müşriktilerin, yalancıların durumu etrafında yanan bir ateşe benzer. Ateş söndü iş bitti. Onlar sağırdırlar dilsizdirler, kördürler. Artık hakkı göremez, Hakka ne yapamazlar, dönemezler. Bir adamın kalbinde Allah yoksa, gönlünde Allah yoksa o adam kördür, sağırdır, dilsizdir, akılsızdır diyor Rabbim. Ev ke sayyibim min es-semai fihi ve ra'dun ve barq Yejgalların acabğahm fi aadanîm min al sabârık hader al mât. Allahu Yahut diyor onların durumu gökten yoğun karanlıklar içinde, gök gürültüsü ve şimşekle sağanak halinde boşanan yağmura tutulmuş kimselerin durumu gibidir. Ölüm korkusuyla yıldırım seslerinden parmaklarını kulaklarına tıkarlar. Oysa Allah kafirleri çepeçevre kuşatmıştır diyor. Bir adam eğer can tatlıdır amanna. Ama diyor adam eğer dünya zevkine dalmış da dünyanın zevkini sefasını kaybederim diye ölümden de korkuyorsa onlar diyor etrafını onun ne yapmıştır? Günahlar sarmıştır onun etrafını Dünya zevki. E bugün baktığımız zaman bir insan Rabbine eğer sağlam Müslümansa Rabbine kavuşacak diye ölümü sever mi sevmez mi? Sever. Şehadeti sever mi? Sever. Eskiden askere gitmek için, şehit olmak için İnsanlar ne yapardı? Bir gayret heveslenirdi. Ben şehit babası olayım. Evlat acısı zordur. Rabbim kimseye yaşatmasın. O yüzden şehit babası nedir? Ahirette destek görenlerin içerisindedir. Ama bugün askerden kaçma yarışına beraber girmiş koşuyoruz. Yekâdül berku yehlafü ebsârehum. Kullama Allah onlara meshin fi ve iza adlama alehim qamu fe la le ve Şimşek neredeyse gözlerini alıverecek. önlerini her aydınlatışında ışığında yürürler karanlık çökünce dikilip kalırlar. Allah dileseydi elbette onların işitme ve görme duyularını giderirdi. Şüphesiz Allah her şeye hakkıyla gücü yetendir diyor. Ya eyyühen nasu'budu rabbekumullezî halakakum vellezîne min qablikum leallekum tettegûn. Ey insanlar, sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbiniz'e ibadet edin ki boyun bükün ki emirlerini kabul edin ki Allah'tı, Allah Allah'a karşı gelmekten sakarsanız diyor. Allahu Teala ne diyor? Bana karşı gelenlere azabım şiddetlidir. Diyetten ne diyor? Rabbinize ibadet edin, boyun bükün, kulluk edin ki Allah'a karşı gelmekten sakınasınız. Biz ne dedik? İki siz dedik. Namaza, oruca, ibadete, çalmaya, çıkmaya, kaçırmaya, bunlardan uzak kalmaya gerek yok. La ilahe illallah de, senin yerin cennettir dedik. Ama Allahü Teala eğer bana ibadet edip emirlerimi tutmasan, senin yerin cehennemdir diyor. Demek ki leher, la ilahe illallah dedik diye bizim ahirette işimiz kolaylaştı diye bir şey yok. Ellezî ce'ale cealereküm el-arza firâşen ve-ssemâ'e binâen ve-enzel min semâi semâ-i mâen fe bihi min-eth-semarâti rizqan lekum fe-lâ tecealû lillâhi ândâden ve-entüm te'lemûn o yeri sizin için döşek, göğü de bina yapan, gökten su indirip onunla size rızık olarak çeşitli ürünler çıkaran Allah'tır diyor. Öyleyse sizde bile bile Allah'a ortak koşmayın. Yani rızkınızı başkasının verdiğini sanmayın diyor. Bizim rızkımızı yaradan kimdir? Allah'tır. Ama biz rızkımızı kazanalım diye Allah'tan başka herkese kulluk yaptık. Ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min misli ve du'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Eğer kulumuza Hazreti Muhammed Mustafa'ya indirdiğimiz Kur'an hakkında şüphede iseniz diyor. Haydin onun benzeri bir sure getirin ve eğer doğru söyleyenler iseniz Allah'tan başka şahitlerinizi çağırın. Kiminiz var, kiminiz yoksa hepiniz Allah'a karşı bir ayet ya da bir olay meydana getirin diyor. O zaman kendi doğruluğunuzu ne yapın? Kanıtlayın. Bakın dünyaya bir virüs saldılar. Virüsün karşılığı 0.5 gram yani binde 5 olarak yayılan bir gram virüsün bir dünyayı felç etti. Aradan 5 sene geçti, 4 sene geçti halen dünya kendine geldiği yok. Bak. Binde 5 gram yani her teraziyle tartılan değil sarraf terazisiyle tartılabilecek bir hassasiyetle bir virüs. Bütün dünya bir araya geldi. 4 senedir halen daha virüsün sıkıntısını attığı yok. Dünya perişan oldu. Diğer taraftan bakın kimya anlatılır. Kimyada suyun çözümü anlatılır. Suyun formülü anlatılır. Suyun molekülleri anlatılır. Ama nasıl topraklardan su çekildiği zaman barajlardan denizden su çekildiği zaman formülü kimyacılar profesörlerin hiçbir gayreti işe yaramaz yine hep beraber elimizi açar suyu yaratan Allah'a döneriz demek ki bizim dünyalık hayatımız nedir boştur İlla Allah'tan illa Allah'tan gelmesi lazım fe lam tef'alu وَلَا اَنْ تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ Eğer yapamazsanız ki diyor hiçbir zamanda zaten böyle bir şey yapmaya gücünüz yetmez, yapamazsınız diyor. allah Teala'nın yarattığını yaratma lüksünüz yoktur. Bir sülpten can verir, beden verir, ruh verir, bir insan yaratır, insan büyür, gelişir ama bir hastalandığı zaman babası, anası ve tıp ilmi çaresiz baka baka durur. En son ne derler? Allah'tan ümit kesilmez. Hele bir 72 saat bekleyelim. Olmazsa fişini çeker, işini bitiririz derler. Bakın bütün tıp bir araya gelse, anası, babası, dünya bir araya gelse, gencecik bir delikanlının, bir hanımefendinin ölümüne sadece çaresiz izliyorlar. Babanın, ananın elinde olsa, o toprağı o evladı ne yapmaz? Koymaz. Koyamaz. Ama kimden gelmiş? Allah'tan. O halde diyor, yakıtı insanlarla taşlar olan, cehennemden sakının cehennemin ateşi insanlardır taştır o ateş kafirler için hazırlanmıştır Rabbim İslam alemini mu